Çektim. Ben her fırsatta video
Dur, siz, siz niye görmüyorsunuz lan? Ben izliyorum.
çektim. Ben bu işte zaten hep tektim. En iyi oyuncuymuş. Spreyime teptin. Like atmazsan hakikaten ayıp ettin.
Amına koyayım yine, yine ikna etti beni ya.
Merhaba oyun severler, merhaba canlarım.
Kim ekran seni?
Bugün sizlerin karşısında kardeşim
Sen bana ekran niye vermiyorsun?
Ha?
Ekran ekran.
Erkan, Erkan sen de vereyim Erkan. Dur vereyim.
One Man Squad yolumuza M dört yüz bulma avantajıyla ve
Lan harbi yirmi üç ha. Tarih yazıyor hatta, çocuğu daha doğmamış.
önüme düşen keklik. Merhabalar kardeşim, nasılsın? Yaren mi? Yaren olmaz. Yaren olmaz. Lionel'i hiç olmaz. Lionel'i diye okunmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Kanıtlarım İngilizce seviye.
Nerede lan?
Tarafından görevlendirilmiş Mehdi'yim. Ulan ne eski videolar oradasın. Ya ne güzel uzaklaşıyor abisi bak. Alana da girdi. Şimdi bak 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 oraya pustu.
Oha yirmi altı kilo ha.
Bak cam basıyor. Lan bu ne rahatlık ibne. Bu ne rahatlık.
<laughs>
Kime ben böyle görmüşüm rahat
Ben diyorum ki ben de YouTube videolarında sövmerim mi peki için?
Sövdün bu arada. Belki sö- söverek attığımız gameplay'leri izlenir belki abi.
Ne bakıyorsun lan ibne diye. <laughs>
takılmayı. Hocam sol tarafta bir planör var. Beni Brezilya olalım mı? Yok hiç gerek yok. Vallahi seni gördüm. Hocam seni gördüm.
Kamera mı?
İnşallah takımsınızdır. Vallahi tek tek adam avlamaktan ciğerim soldu. Seni gördüm, çok güzel. Çok güzel kas gücünü aldım Onurcuğum. Takım arkadaşlarım.
Abi
Seni gördüm. İnşallah takımsınızdır. Vallahi tek tek adam avlamaktan ciğerim soldu. Seni gördüm, çok güzel. Çok güzel kas gücünü aldım Onurcuğum. Takım arkadaşlarım.
abi ya böldüm ama ya yenge ağlıyor. Sancı girdi çok kötü diyor. Bebek hareket etmiyor diyor. Hastaneye götürüp istiyorsan oyun güzel.
Ne, ne diyorsun oğlum, manyak mısın lan?
Baktım biraz da ya ağlıyor, anlamadım ben de.
Aga be.
Oha. Ağlarım. Allah belamı versin ağlarım. Vallahi ağlarım.
Merhaba. Az önce sana şimdi sana yaptım. Görmem lazım, bana yumruk attı. Görmem lazım, böyle yumruk bana. Baktı, sesimi tanıdı, dokunmaya geldi, merhaba dedim, hapşırdı suratıma salak.
Çok
Be.
Ya.
Çok güzel.
Chat artık doğurmam lazım ya.
<laughs> Bence de bu arada artık doğurman lazım.
Vallahi doğurmam lazım artık ya.
Yeter. Abi şu anda bir de gündemde de bu var.
Ne oluyor?
Hani
Ama ben doğurana kadar on ay geçer amına koyayım. Hype'ı geçer ya.
belki o zamana başkası da doğurur.
Hype'ı geçer abi. Döneminde doğuracaktım ben. Yanlış zamanda ya. Abi bir dakika.
En son doğuran kazanır çekmedik mi?
Bir saniye abi. Ben bunu çözmem lazım ya. Artık zamanı geldi. Ucuz yollu evlilik teklifi. Abi artık bizim de bir şeyler